Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğiniz kaynakları masaya yatırıyoruz ve bu defa elimizde resmen bir jeopolitik gizem var.
Kesinlikle öyle.
Şöyle düşünün, Avrupa'nın en güçlü, en zengin ülkesi, ekonomik can damarı olan bir enerji hattı havaya uçuruluyor ve ülke tamamen sessiz kalıyor. Neden? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz.
Aynen öyle. Ve bu gizemi çözmek için kullanacağımız anahtar da tarihçi Doktor Daniele Ganser'in 27 Ekim 2025'te Köln'de yaptığı bir konuşmanın dökümleri.
Hı hı.
Ganser bu sessizliğin ardında çok daha derin ve rahatsız edici bir cevap olduğunu iddia ediyor ve soruyu doğrudan soruyor. Almanya aslında egemen bir müttefik mi yoksa modern bir Amerikan kolonisi mi?
Koloni. Bayağı iddialı bir kelime.
Çok iddialı.
Bizim amacımız da işte bu iddiayı sizin için tüm çıplaklığıyla analiz etmek, Ganser'in argümanlarına, sunduğu kanıtlara ve bu kanıtların ABD dış politikası, NATO ve Ukrayna Savaşı'yla nasıl birleştiğine tek tek bakacağız.
Evet. Bu derinlemesine incelemeyi de Global Türk Podcast kanalımızın Oltaya Takılan Bilgiler serisinde sizlere sunuyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Başlamadan önce çerçeveyi doğru kurmak lazım bence. Ganser'in tüm analizinin temelinde bir varsayım var. Amerika Birleşik Devletleri bir cumhuriyet gibi değil, bir imparatorluk gibi hareket eder.
Evet. Tam olarak bu. Onun için bu iyi veya kötü bir şey değil. Sadece bir tespit ve bunu somut verilere dayandırıyor. Dünyadaki en yüksek savunma harcaması gibi veya son 80 yılda en fazla sayıda ülkeye askeri müdahalede bulunmuş olması gibi.
Peki, o zaman bu imparatorluk çerçevesini biraz açalım mı? Ne anlama geliyor bu pratikte? Yani sadece çok güçlü olmak falan mı?
Ganser'e göre bundan daha fazlası, bu bir zihniyet. Kaynakta alıntılanan Amerikalı jeostratejist George Friedman'ın 2015'teki sözleri bu zihniyeti çok net özetliyor aslında.
Ne diyor Friedman?
Diyor ki, ABD tüm okyanusları kontrol ediyor, dünyadaki herhangi bir ülkeyi işgal edebiliriz ve kimse bizi işgal edemez. Bu harika bir şey.
Vay canına, bu bayağı yukarıdan bir bakış. Küresel satranç tahtasına yukarıdan bakan bir oyuncunun sözleri gibi.
Kesinlikle.
Ve bu oyuncu anladığım kadarıyla bayağı sık hamle yapıyor. Kaynakta Ganser'in uzun bir listesi de var sanırım, değil mi bu müdahalelerle ilgili?
Evet ve o liste çok önemli çünkü bir örüntü ortaya koyuyor. İşte 1953'te İran'da demokratik seçilmiş Musaddık hükümetinin devrilmesi.
Evet.
60'larda, 70'lerde Vietnam'da 3 milyondan fazla insanın hayatına mal olan o korkunç savaş, 1973'te Şili'de yine demokratik yollarla seçilmiş Allende'nin kanlı bir darbeyle devrilmesi, liste böyle uzayıp gidiyor.
Bir dakika. Bu müdahalelerin ortak noktası neydi peki Ganser'e göre? Hepsi ABD'nin çıkarlarına şu ya da bu şekilde ters düşen hükümetler miydi?
Tam olarak bu. Ganser'e göre bunlar tekil, birbirinden bağımsız krizler değil. Bunlar ABD'nin küresel hegemonyasını korumak için attığı tutarlı adımlar.
Anladım.
Ve burada en büyük korku, Friedman'ın da belirttiği gibi Avrasya'da, yani Avrupa ve Asya'da ABD'ye rakip olabilecek bir gücün ortaya çıkması. İşte bu noktada Almanya ve Rusya denkleme giriyor.
Yani o meşhur Berlin-Moskova ekseni korkusu.
Kesinlikle. Bu Berlin-Moskova ekseni fikri aslında basit bir denkleme dayanıyor. Alman teknolojisi, disiplini ve sermayesi Rusya'nın devasa doğal kaynakları ve enerjisiyle birleşirse ne olur?
Kulağa çok güçlü bir birleşim gibi geliyor.
İşte Ganser'e göre ABD'li stratejistlerin uykularını kaçıran soru bu. Çünkü bu birleşim Avrasya'da ABD'ye rakip olabilecek, hatta onu aşabilecek yeni bir güç merkezi yaratma potansiyeli taşıyor.
Hı hı. Dolayısıyla ana strateji bu iki gücün arasını her zaman bozuk tutmak, onları birbirine düşürmek.
Bu eleştirinin sadece dışarıdan gelmediğini de belirtmek lazım sanırım. Kaynakta eski ABD Başkanı Jimmy Carter'ın bir sözü de vardı.
Evet, çok çarpıcı bir söz o. 2019'da diyor ki, ABD dünya tarihindeki en savaşçı ulustur. 240 yıllık varlığının sadece 16 yılını savaşmadan geçirmiştir.
Bu içeriden bir itiraf gibi resmen. Aynen öyle. Ama Ganser burada önemli bir ayrım yapıyor. Bu savaşları isteyenin Amerikan halkı olmadığını, daha çok Washington'daki küçük bir yönetici sınıf ve bu savaşlardan milyarlarca dolar kazanan savunma sanayi olduğunu vurguluyor.
Hı hı.
Yani sistemi eleştiriyor, halkı değil.
Pekala, çerçeveyi anladık. Kendini küresel hegemon olarak gören bir imparatorluk ve bu imparatorluğun en büyük korkusu olan Almanya-Rusya yakınlaşması, şimdi en başta sorduğumuz gizeme, Kuzey Akım sabotajına geri dönelim. Bu, o büyük stratejinin bir parçası mıydı?
Ganser'e göre bu stratejinin en somut, en cüretkar adımıydı. Kuzey Akım boru hatları, o korkulan Berlin-Moskova ekseninin çelikten ve betondan yapılmış haliydi adeta.
Yani ekonomik bir evlilik gibi.
Mükemmel bir tanım. Rusya'dan gelen ucuz ve bol doğalgaz Alman sanayisini besliyor, rekabet gücünü arttırıyor, ülkeyi zenginleştiriyordu. 26 Eylül 2022'de bu hatların havaya uçurulması işte bu evliliği dinamitlemekti.
Olay olduğunda herkes birbirini suçlamıştı. Ruslar yaptı dendi, Amerikalılar yaptı, hatta Ukraynalılar yaptı diyenler oldu. Ganser'in kaynağı kimi işaret ediyor bu konuda?
Ganser, Pulitzer ödüllü araştırmacı gazeteci Seymour Hersh'ün Amerika Kuzey Akım Boru Hattını nasıl saf dışı bıraktı başlıklı raporuna dayanıyor. Hersh, isimsiz kaynaklarına göre sabotajı tepeden tırnağa ABD'nin planladığını ve Norveç'in yardımıyla gerçekleştirdiğini iddia ediyor.
Bir dakika, burada çok önemli bir detay var. Hersh'e göre bu planlama ne zaman başlamış? Yani Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra mı?
İşte işin en can alıcı noktası bu. Hayır, Hersh'e göre planlama Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden aylar önce 2021'in sonlarında başlamış.
Vay canına.
Plana dahil olan kilit isimler de Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Dışişleri Bakanı Tony Blinken ve tabii ki o dönem Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı olan Victoria Nuland.
Bu inanılmaz bir iddia. Çünkü ana akım anlatıda sabotaj eğer ABD yaptıysa bile Rus işgaline bir tepki, bir cezalandırma olarak çerçeveleniyor.
Evet.
Ama Ganser'in kaynağı diyor ki bu proaktif bir hamleydi. Yani savaştan bağımsız olarak Almanya-Rusya bağını koparmak için planlanmıştı. Bu bütün hikayeyi değiştirir.
Kesinlikle değiştirir. Ve Ganser bu iddiayı desteklemek için Başkan Biden'ın kamuoyuna açık sözlerini hatırlatıyor. Savaş başlamadan kısa bir süre önce 7 Şubat 2022'de bir Alman gazeteci Biden'a soruyor.
Evet, hatırlıyorum o anı.
Peki Rusya işgal ederse Kuzey Akım 2'ye ne olacak? Onu nasıl durduracaksınız diye soruyor. Biden'ın cevabı çok net. Eğer işgal ederlerse artık Kuzey Akım 2 diye bir şey olmayacak. Ona bir son vereceğiz.
Gazeteci ısrar ediyor ama bu proje Almanya'nın kontrolünde. Bunu nasıl yapacaksınız diyor.
Biden'ın cevabı daha da netleşiyor. Size söz veriyorum, bunu yapabilecek kapasitemiz var. Ama Ganser'in altını çizdiği en çarpıcı detay ne biliyor musunuz?
Nedir?
Tüm bunlar olurken Biden'ın hemen yanında duran dönemin Alman şansölyesi Olaf Scholz'un yüzündeki ifade ve mutlak sessizliği. Adeta bir seyirci gibi duruyor orada.
Olaydan sonraki tepkiler de bu teoriyi güçlendiriyordu sanki. Eski Polonya Savunma Bakanı Radoslav Sikorski'nin o meşhur "Teşekkürler ABD" tweet'i var mesela.
Evet, o tweet'i sonra sildi ama o anki ruh halini çok iyi yansıtıyordu. ABD'li analist Scott Ritter'ın sözleri ise çok daha doğrudan ve Acımasızdı.
Ne demişti?
Ritter, bu ABD'nin Almanya'ya yönelik bir saldırısıydı. Eğer bunu göremiyorsanız Alman bayrağını indirin, ABD bayrağını dalgalandırın ve bir ABD kolonisi olduğunuzu kabul edin demişti. Bu resmen bir egemenlik sorgulaması.
Peki, Almanya-Rusya bağını koparma stratejisinin tek adımı bu sabotaj mıydı? Yoksa bu sadece buzdağının görünen kısmı mı? Sanırım bu noktada tüm bu denklemin merkezinde yer alan Ukrayna'daki savaşa bakmamız gerekiyor.
Tam olarak öyle. Ganser'e göre Kuzey Akım sabotajı bir sonuçtu. O sonuca giden yol ise Ukrayna'dan geçti. Ganser, savaşın 24 Şubat 2022'de durup dururken başlayan sebepsiz bir Rus işgali olmadığını, bunun arkasında ABD'nin yıllardır sürdürdüğü iki temel provokasyon olduğunu savunuyor.
Nedir bu iki provokasyon?
Birincisi, NATO'nun doğuya doğru genişlemesi. Soğuk Savaş biterken Amerikalı liderlerin Sovyet lideri Gorbaçov'a bir santim bile doğuya genişlemeyeceğiz sözü vermesine rağmen.
Verilen söze rağmen NATO'nun durmaksızın Rusya sınırına doğru ilerlemesi, üye sayısının 16'dan 32'ye çıkması, Ganser'e göre bu Rusya'nın defalarca kırmızı çizgimiz dediği bir hamleydi.
Aynen. İkincisi daha somut bir olay sanırım. 2014'teki Kiev darbesi, yani Maydan olayları.
Evet, bu Ganser'in analizinde kilit bir an. O dönem Ukrayna'nın başında Rusya ile iyi ilişkileri savunan ve NATO üyeliğine karşı çıkan Viktor Yanukovych vardı.
Evet.
2014'te haftalar süren protestoların sonunda kanlı olaylar yaşandı ve Yanukovych devrilerek Rusya'ya kaçmak zorunda kaldı. Yerine ise tamamen Batı yanlısı, Rusya karşıtı bir hükümet geldi.
Peki Ganser bu darbenin arkasında ABD'nin olduğuna dair ne gibi kanıtlar sunuyor?
Birkaç önemli noktaya değiniyor. Birincisi 2008'deki Bükreş'teki NATO zirvesi. O zirvede Başkan Bush, Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya alınması için çok bastırıyor.
Putin ise bunun doğrudan bir tehdit olduğunu ve asla kabul etmeyeceklerini söylüyor. Hatta John Mearsheimer gibi Amerikalı profesörler ve İngiliz eski büyükelçi Sir Roderick Lyne gibi batılı uzmanlar bile o dönemde bunun büyük bir hata ve savaş çıkarmanın en iyi yolu olduğunu söylemişler. Yani uyarılar yıllar öncesinden yapılmış.
Ve 2014'teki darbede yine o tanıdık isim Victoria Nuland karşımıza çıkıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Nuland ile dönemin ABD Kiev Büyükelçisi arasındaki bir telefon görüşmesi sızdırılmıştı.
Evet, o meşhur görüşme.
O görüşmede Nuland, darbe sonrası kurulacak hükümete kimlerin girmesi gerektiğini tek tek sayıyor ve Avrupalı müttefiklerin farklı bir planı olmasından rahatsızlığını dile getirirken o meşhur AB'nin canı cehenneme, yani fuck the EU ifadesini kullanıyordu.
Bu darbenin ne kadar ABD merkezli planlandığının kanıtı gibi.
Ganser'e göre aynen öyle.
Kaynakta bir de çok daha ağır bir iddia var. Maydan'daki sahte bayrak operasyonu tezi.
Bu nedir tam olarak?
Bu işin en tartışmalı ve en karanlık kısmı. Ganser, Kanadalı araştırmacı Ivan Katchanovski'nin çalışmalarına atıfta bulunuyor. Katchanovski, yüzlerce saatlik video kaydını, tanık ifadesini falan inceleyerek Maydan Meydanı'nda kalabalığın üzerine ateş açan keskin nişancıların aslında hükümet güçleri olmadığını iddia ediyor.
Bir dakika, bu çok ağır bir iddia. Eğer hükümet güçleri değilse kimdi?
Katchanovski'nin tezine göre nişancılar protestocuların kontrolündeki otellerin çatılarına yerleşmişti ve hem polis memurlarına hem de protestoculara ateş açarak kaosu tırmandırdılar.
Aman tanrım.
Amaç, ölümlerin faturasını Başkan Yanukoviç'e kesmek, onu bir canavara dönüştürmek ve devrilmesini meşrulaştırmaktı. Yani protestocular kendi arkadaşlarını öldürüp suçu başkana atarak onu devirmenin zeminini hazırlamışlar.
Eğer bu doğruysa, bu her şeyi değiştirir. Bu, tarihin yeniden yazılması demek.
Ganser'e göre de durumu anlamak için bu kritik bir nokta. Çünkü bu olaydan sonra Yanukoviç meşruiyetini tamamen yitiriyor ve Ukrayna'da Rusya'yı bir numaralı düşman olarak gören bir yönetim iş başına geliyor. İşte bu da ABD'nin ikinci büyük provokasyonuydu.
Yani NATO genişlemesi ve Ukrayna'da Rusya karşıtı bir rejim kurma çabası.
Aynen. Ganser'e göre 2022'deki savaş bu iki provokasyonun kaçınılmaz bir sonucuydu.
Peki, tüm bu parçaları birleştirelim ve başlangıçtaki sorumuza, yani Almanya'ya dönelim. Kuzey Akım'ın sabote edilmesi, Ukrayna Savaşı'nın bu şekilde kurgulanması. Ganser, tüm bunlar ışığında Almanya'nın neden egemen bir müttefik değil de bir koloni olduğunu düşünüyor, bu çok ağır kelime için ne gibi kanıtları var?
Elbette. Ganser de bunun klasik bir sömürgecilik olmadığını, daha modern ve gizli bir bağımlılık ilişkisi olduğunu söylüyor ve bu koloni benzetmesini haklı çıkarmak için üç somut kanıt sunuyor.
Nedir onlar?
Birincisi en başta konuştuğumuz o büyük gizem. Kuzey akıma karşı gösterilen mutlak sessizlik. Ganser soruyor, hangi egemen ülke milyarlarca dolarlık kritik altyapısının en yakın müttefiki tarafından yok edilmesine göz yumar ve soruşturma bile açmaz?
Mantıklı bir soru.
Ona göre bu bir egemen devlet davranışı değil, bir vasal devlet davranışıdır.
İkinci kanıtı nedir?
Almanya'nın bir askeri üs olarak kullanılması. Ganser, Ukrayna'daki savaşın koordinasyonunun büyük ölçüde Almanya'daki Ramstein ve Wiesbaden gibi Amerikan üslerinden yapıldığını belirtiyor.
Ciddi misiniz?
Task Force Dragon gibi birimler buradan hedef tespiti yapıyor, istihbarat sağlıyor. Hatta NATO subayları bu durumu açıkça öldürme zincirinin bir parçası, yani part of the kill chain olarak tanımlıyor.
Yani ABD savaşı fiilen Almanya topraklarından yönetiyor ve Almanya'nın buna hayır deme gücü yok.
Ganser'e göre yok.
Bu da oldukça çarpıcı. Üçüncü ve son kanıtı ne peki?
En bariz olanı yabancı asker varlığı. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden 80 yıl sonra bile Almanya topraklarında halen 33 bin Amerikan askerinin bulunması.
Evet.
Ganser, Amerikalı gazeteci Tucker Carlson'ın bir Alman gazeteciye sorduğu o basit soruyu hatırlatıyor. Ülkenizin hala işgal altında kalmasına neden izin veriyorsunuz? Ona göre bu sorunun mantıklı bir cevabı yoksa o zaman koloni kelimesi o kadar da abartılı olmayabilir.
Bu üç maddeyi alt alta koyunca en azından Ganser'in çizdiği resimde ortaya çıkan tablo gerçekten de eşitler arası bir müttefiklik ilişkisinden çok hiyerarşik bir bağımlılık ilişkisine benziyor.
Kesinlikle. Ganser'in sunduğu perspektif aslında her gün karşılaştığımız haber akışına bir nevi meydan okuyor. Bu tabloya göre Ukrayna'daki savaşa dair okuduğumuz analizler veya Almanya'nın enerji politikasına dair duyduklarımız daha büyük bir jeopolitik satrancın sadece görünen piyonları olabilir.
Asıl soru bu piyonların arkasındaki stratejiyi ne kadar görebildiğimiz.
Tam olarak bu. Bu elbette tartışmaya çok açık ve tek bir tarihçinin yorumu ama sunduğu veriler, alıntılar ve olaylar arasındaki bağlantılar üzerinde düşünmemiz gereken ciddi sorular ortaya atıyor.
Bugün Doktor Daniele Ganser'in merceğinden ABD-Almanya ilişkilerine gerçekten derinlemesine bir bakış attık ve o kışkırtıcı Almanya bir ABD kolonisi mi sorusunu masaya yatırdık. Kuzey Akım sabotajından Ukrayna'daki 2014 darbesine, ABD'nin küresel stratejisinden Almanya'daki askeri varlığına kadar pek çok hassas konuya değindik.
Ve tekrar hatırlatalım, bizim buradaki amacımız bu iddiaları doğrulamak veya çürütmek değil, size farklı ve ana akımın dışında bir bakış açısı sunan bu önemli kaynağın en can alıcı noktalarını aktarmaktı.
Evet.
Zaten Ganser'in de dediği gibi tarih hiçbir zaman tek bir gerçekten ibaret değildir. Farklı tarihçilerin her zaman farklı yorumları olacaktır. Önemli olan tüm yorumları dinleyip kendi kararımızı verebilmek.
Kesinlikle. Peki tüm bunları dinledikten sonra biz de son soruyu size bırakalım. Bir ülkenin egemenliği nerede başlar, nerede biter? Ve 21. yüzyılın küresel güç dengeleri içinde müttefiklikle bağımlılık arasındaki o ince çizgi sizce nereden geçiyor?
Bu konu üzerine sizin de farklı düşünceleriniz, belki de karşı argümanlarınız vardır. Yorumlarda bu tartışmayı devam ettirmeyi çok isteriz. Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için Global Türk kanalımıza ve Oltaya Takılan Bilgiler serimize abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki analizde görüşmek üzere.